Evet arkadaşlar. Kazlarımız böyle. En son üç yumurta kalmıştı. Önceki gün bir tanesi on üç numara çıktı. O da şu tam şeyde zaten bak en küçük o biraz ıslak gibi. Akşam da yağmur yağdığına otla da ıslak, ıslanmış da. Ağzında yaprak var zaten. Görüyor musun nasıl yiyorlar? Bunlara böyle süt otu getiriveriyorum. Bak yem burada. Bes yem veriyorum. Annesine biraz mısır kırığı, arpa ezmesi, civciv bes yemi. Biraz da ekmek ufalıyorum. Bu şekilde yiyorlar ama yeşillik de zaten var, yeşillik de. Onlar papatya. Onlara da bu şekil nasıl yiyorlar görüyorsunuz. Açayım da gireyim içeri. Son on dördüncü yumurtaya da bakalım. O da çatlamış da. Hani bugün çatlamış daha. Çünkü bu sefer çok dengesiz bir şey yaptı. Hayvan gösterebileceğim bilmiyorum. Şimdi kakasından delmeye çalışıyordu. Şimdi dürtüyordu. Bu da on dördüncü yumurta. Canlı şimdi kakasından tutmaya çalışıyordu. Ama bu, bu iki numarada hiçbir belirti yok. Bu büyük ihtimalle boş. Ama hadi tek yumurtaya da şey yapmasın diyorum. Ondan. Bak görüyorsunuz. Kabuğu kaldırıyor. Ama şuradan hiç daha delmemiş. Bakalım olmazsa akşamüstü giderken bakarım ben ona. Bak. Gagasını çıkarıyor. Son çıkan da şu, onu da göstereyim ben. Dur bakalım kızım. Dur. on üçten. on üçten çıkan da bu. Hey. Islanmış. Otla, otla ıslak olduğuna zaten bunlar biraz şey tüylerini geçmişler.
Aa, hayır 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 hayır. Daha erken daha erken. Neyse sonra yine devam ederim çekmeye. Öbür yumurtanın da son haline bakayım. Normalde kaç tane yumurtlayacaksa yumurtluyordu. Bundan öncekilerde on üç yapıyor veya on iki yapıyor. Gurk yattıktan sonra bir tane daha yumurtluyordu. Bu sefer on iki yumurta vardı. Bir iki gün yatmaya başladı. Ben de geldiğimde kalkık değildi hayvan. Bakamadım. Sonra bir gün kalktığımda on dört yumurta olduğunu gördüm. Yo, on üçü görmüştük pardon. Sonradan bir daha yapmış ama işte geç olduğu için önceki yumurtalar canlanmış. Bu sefer erken. Yoksa eskiden en önce son yumurta çıkıyordu. Bu sefer böyle olmuş. Herhalde dengeleyemedi hayvan. Neyse sonra ben yine devam ederim. Öbür yumurtadan sonra. Zaten on dört çıktı çıktı. Çıkmadı. ikiyi alıp atacağız artık. Evet arkadaşlar. on dördüncü yumurtadan da yavru çıkmış. Ama dışarıda çıktıkları için burada yuvanın içindeymişti bu. Ben de güneşe çıkardım, biraz üşümüş herhalde. Biraz ısınsın, belki kendine gelir. Yalnız şu ayağı da biraz problemli gibi duruyor. Üşümüş hayvan. Görüyorsun gözleri falan biraz şey, yuvanın içindeymiş de. Biraz ısınsın. Belki kendine gelir. Yapacak bir şey yok. Son iki numarada büyük ihtimalle çığlık da diye ama çıkamadı herhalde. Bu şekilde olsun. Yine böyle yine ot getirdim. Diğerleri de artık şey yapmaya başladı. Biraz kendine gelsin, belki akşamüstü iyileşir. Aslında bir anasını çıkarsam burada imkansız olacak da. Geçin bakalım. Buradan geç, buradan, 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 buradan. Buradan geç kızım, buradan, buradan.
Yürüyün lan, yürüyün. Hayvan biraz bak zaten birkaç günde serpildiler. Bu doğan da erkekmiş de. Son yumurtadan çıkan ama şey yok. Havada lodos. Belki ısınsın kendine gelir. Neyse bu videoyu da eklerim diğer videoya. İyi seyirler. Sonra yine çekerim bir son akıbetini. Yaşarsa tabii. Annesini saldım. İlle bir kuluçka döneminden sonra şu kanat altındaki uzun tüyleri çok şey oluyor hayvanın. Hani pis hissediyor. İlle yıkanması gerekiyor. Onun için saldım. Zaten bak şurada küçük şeyde yıkanmaya çalışıyordu. Hadi ben de yavrular çıksın diye şey yaptım ama dediğim gibi biraz yıkansın. Baba yavrulara bakacaktır. Şimdi sucuk gibi yeni konu yıkanacak. Yavrular da giriyor suya. dokuz tane var. Bir tane de işte orada en son çıkan var. O da yaşayacak. Yaşayıp yaşamayacağı belli değil ama. Neyse iyice bir yıkansın annesi. Sonra giderler.